Hepinize merhaba arkadaşlar. SVET kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hızlı çizen kazan oynayacağız.
Beni bilmeyenler için ben Dila arkadaşlar.
Nesne Vedat.
İkinci.
İlk önce araba çiziyoruz.
En hızlı bitiren arkadaşlar kazanacak.
Bu en iyi değil, en hızlı çizen kazanır.
Evet.
İlk önce bir tane araba çiziyoruz. Benimki bitiyor. Benimki bitti.
Ben daha başlamadım bile.
Bırak bırak bırak. Ben çizdim. Diyor hala çizememiş. Ben birim. Diyor 0. Şimdi çizdiğim şey ev.
Tamam. Şimdi hızlı ol.
Şimdi ev yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Klasik ev çizeceğim. Şöyle camlar olacak. Şurası ışık. Soba tutuyor. Benimki bitti. Tamam, seninki de bitti.
Ama en güzel kiminki?
Aynen.
Ben merdiven yapmaya çalıştım da olmadı arkadaşlar.
Ben böyle yaptım arkadaşlar.
Merdiven yapmaya çalıştım da olmadı.
Arkadaşlar kiminki daha güzel olsa siz yorumlarda cevaplarsınız.
Evet.
Birinci o saniye. Şimdiki sıramız, şimdiki en güzel insan çizen.
Tamam. Bence süreli olsa daha güzel olur. Ama
Bu videonun formatı bu. Değiştirilmez. Şöyle bir tane insan çizim bile. Klasik Türk insanı.
bitti benimki.
Tamam, seninki de bitti. Belki böyle. Belki böyle. Sen kendini göster.
Benimki de böyle arkadaşlar.
Kimki daha güzelmiş abla? Ablam burada duymuyor. Reji! Ben duymuyorum. Sıradaki şey bank olsun. Bank çizimi.
Ben
Ben bank çizimi unuttum.
de.
Normalde bilmiyordum ki. Nasıl çiziyorlar lan? Bizi size çok, çok güzel bank çizerdi ya. Bana göre öğrenmişti ama ben unuttum herhalde.
Bittim.
Peki, çok saçma oldu. Seninkine bakayım.
Burada da insan oturuyor.
Bana güzelmiş. Arkadaşlar bence bu sefer Dilara'nınki daha güzel olmuş.
Evet.
Ben Dilara'nkini beğendim.
Arkadaşlar evde hangisi daha güzel olmuş onu yorumlara yazın.
Evet.
1-1 şu an değil mi?
Şu an bir.
Evet. Şimdi ne çizeceğiz?
Şimdiki ama çek, ama güzel çek olsun, böyle kötü olmasın.
Evet. Basit biraz zor olsun.
Aynen, birazcık zor olsun çek.
Tamam. Başla.
Zorlu olsun. Belki bitti.
Benimki de bitti.
Gözümden göstereyim. Arkadaşlar benim çiçeğim böyle.
Benimki de böyle arkadaşlar.
Seninki ne oldu? Bence benimki daha gerçekçi olmuş.
Tamam, abim kazandı arkadaşlar bu leveli. Ne çizecek? Şey.
Şimdiki ne olsun şimdi? Aa, şimdiki de televizyon.
Tamam.
Ama güzel televizyon çiz.
Evet.
Abla, kapıyı kapatır mısın? Bence benim televizyon daha güzel olacak. Burası çanağı. Benimki bitti.
Benimki de bitti.
Ne yapayım? Video birkaç dakika olmuş. Seninkine bak.
Bizim eski televizyon, yeni eski televizyonumuz. Bence benimki daha güzel olmuş arkadaşlar.
Benimki
Burada düğmeler var.
Beklemiyor. Ama benimki de çanak.
Ama benimki de seninki daha eski televizyon. Bir de seninki biraz değişik olmuş.
Ha. Arkadaşlar benim televizyon tüplü olmuş. Bununki böyle büyük biraz olmuş.
Evet, biz farklı çizmişiz.
Aynen biz bayağı farklı çizmiş, komik. Çok komik.
Ne kadar komik.
Şimdiki ne olsun şimdiki?
Son bir tane. Son sayımız. Son bir tane olsun. Son bir tane. Çiçeği çizik. Son bir tane olsun. Son bir tane.
Saat çizelim.
Saat olur bak. Saat. Aynen saat çizelim.
Ama buradan kopya çekmek yok.
Yok. Evet arkadaşlar. Benim saatim böyle.
Seninki kol saati olmuş.
Evet.
Benimkisi de böyle arkadaşlar. Normal ev saati.
Seninki bakayım. Seninki bence seninki daha güzel olmuş.
Evet, benimki daha güzel olmuş.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.